كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ya insanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ya da Allah Celle Celaluhu bir bela verir. Dua edersiniz de duanız kabul olmaz. Bak herkes, hepimiz yalvarırız. Allah'ım koronayı kaldır diyorsun. Ne oluyor? Devam. Devam. Yok kafir çıkardı, yok Çinli çıkardı. Geç onları. Allah Celle Celaluhu dilerse saniyede dünyayı tertemiz eder. Saniyede. Bizde bu itikat yok. Nasıl olacak ya diyor adam. Ya sen bu kafayla hiçbir şey deme. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Kendimize geleceğiz. Müslüman olduğumuzu unutmayacağız. Bakın Allah Celle Celaluhu ne diyor? Estaizu billah, bismillah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler için yarattım. İbadet. 50 kere tekrar ettik ama kafaya girmiyor. İş imtihandır, çocuk imtihandır, hanım imtihandır, patron imtihandır, hastalık imtihandır. Bunlar senin ahiretteki derecelerini yükseltecek. Ama bizim maksadımız kulluk, namazı kılacağız. Bizim yapacağımız tek bir şey var, namaz kılmaktır. Ama kıldığımız namazı da maşallah etiket ya. Gerçekten şu mesele gıcık olun ben arkadaşım ya. Adam bak şu bazı takva kardeşler var. Bilmiyorum aranızda var mı öyle takvalı kardeş? Yoktur inşallah. Mesela ben burada hızlı hızlı kılınan namazlardan dem vuruyorum değil mi mesela? Ya diyorum ki camide adamlar çok hızlı namaz kılıyor. Şikayet ediyorum. Tamam siz de şikayet ediyorsunuz. Takva sahibi kardeş mesaj atıyor. Hocam ben camiye gitmiyorum. Niye gitmiyorsun? Çok hızlı kıldırıyorlar. İşte diyor ki ben diyor son sünneti kılana kadar tesbihat bitiyor. Ya arkadaşım ne yapayım? Farzı kıl. Farzı kıldıktan sonra serbestsin. Cemaate uyma zorunluluğun yok. Sadece farzda imama uyacaksın. Sonra imama uyma yok. Ya bunlar marifet bir yetenek değil. Gerçekten bizim millet acayip. Sanki yeteneksizsinize katılmış. Marifetin ne? Ben 45 dakikada yatsı kılıyorum. <laughs> Ne yapayım? Tamam ikinci tura geç. Ne yapacağım ben sana burada? Jürilik mi yapacağım? Öteki ne yapıyor? Bizim gerçekten acayip millet. Hızlı namaz kılan marifet zannediyor. Yetenek zannediyor. Adam ya yanımda kılıyor. Hem de bizim maalesef burada gelen arkadaşlardan yani bak. 2 rekat ben kıldım kılıyorum. Adam 4'ü bitiriyor. Sağa sola selam veriyor. Hareketler böyle.
Ne diyeyim? Acun abi Almanya'dan geldim. 2 rekat namazı <laughs> 2 dakikada kıldı mı? Ne diyorsun oğlum, manyak mısın sen? Yeteneğin ne? Abi 4 rekat namazı 2 dakikada kılıyorum. <laughs> Manyak mısınız oğlum siz? Gerçekten bak bizim millette bu var. Ne yaptın? Ramazan'da ben 30 gün oruç tuttum. Tamam. Ben de tuttum. Ne oldu? Marifet mi? Yok. Üstün bir özellik mi? Avengers mısın oğlum sen? Nesin yani? Gerçekten bak oruç tuttum, zekat verdim, onu yaptım, bunu yaptım. Marifet değil abi, ayet var, ayet ya. Allah ne diyor? Ve mâ halaktul cinne vel inse. Ben cinleri ve insanları yarattım ancak illa bak illa ayet. Ancak liya'budun. Liya'budun, bana ibadet etsinler. Bir daha söylüyorum. Namaz kılmak marifet değil. Hızlı namaz kılmak ya da yavaş namaz kılmak herhangi bir yetenek değil kardeşim. Mükafat vermeyecekler. Maalesef ya. O kardeşlere de ben buradan açık açık söylüyorum. Bugüne kadar hiç onlara böyle bir şeyde bulunmadım. Ama bana mesaj atmayın kardeşim. İşte hoca kılana kadar ben bilmem 2 rekat kılıyorum. Hoca 40 rekat kılıyor. Ya geç bu işleri kardeşim. Sen farza imama uy. Ayeti yanlış okumadığı sürece, bak ayette hata yapmadığı sürece namazın kabul. Ha ne olur ayeti yanlış okur. Manası değişir, namazı iade edersin. Bak namazı iade et. Hoca baktın kötü düşünceleri var. Öğrendin. Adam mealciymiş. Namazını iade et. Ama hoca mesela hızlı okuyabilir. Elhamdülillahi Rabbil alemin, rahmanirrahim, maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal müstakîme, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim velezzâlin. Amin. Tamam. Harf hatası var mı? Yok. He, bu hız hani uygun bir şey değil ama imam böyle hızlı kıldırdı diye ben camiye gitmiyorum. Ben ne bileyim işte 45 dakikada namaz kılarım. Ben işte şöyle, arkadaşım gerek yok bu numaralar, bu hareketler gereksiz yani. Bir daha söylüyorum kardeşim bak bu işler yetenek meselesi değil, marifet meselesi değil. Kalkıp da kimse sana 45 dakikada namaz kılıyorsun diye para vermeyecek. Anladın mı? Kimse sana 4 rekat namazı 2 dakikada kılıyorsun diye lan ne mübarek adamsın sen be, helal olsun sana ya. Seni seneye ben yazdıracağım, yeteneksiz size katıl. Sahnede ne yapacaksın? Acun abi ben 2 dakikada bak hemen namaz kılacağım. Şak şuk yat aşağı. Ne oldu? Tamam. Böyle bir şey var mı? Yok. Müslüman olduğumuzu unutmayalım. Namazı tane tane kılalım. İmamın arkasında namaz kılalım. İmamın arkasında namaz kılalım. Bak Kabe imamları Vahabidir. Kabe imamları Vahabidir. Arkasında namaz kılınır. Ehli sünnete göre namaz kılınır. Ha, iade de edebilirsin. Bak Vahabi ya. Kabe imamları çoğu Vahabi. Ama arkasında namaz kılınıyor. Ha, çok takvaysan iade et. Ama kılacaksın. Niye? Çünkü Kabe'de namaz kılıyorsun. O adam Vahabi, ben onun arkasında namaz kılmam. Ya havan kime? Havan kime? Kılacaksın. Allah razı olsun, kendimize gelelim. Toparlanalım. İnsanlara iyilik edip kötülükten nehyedelim. Lütfen ama lütfen, lütfen rica ediyorum.
Namazımızı vaktinde, camide, cemaatle kılalım. Camiler açık. Camiler yasaklarda da açık. Evet. Çoğu kardeş bilmiyorum diyor. Açık kardeşim, ben söylüyorum. Yasaklarda hafta sonları, cumartesi, pazar camiler açık. Vakit namazlarınıza en yakın camiye gidebilirsiniz. İnşallah anladınız. Bu işler yetenek işi değil kardeşim. Biz burada İslami yetenek yarışması yapmıyoruz. Herkes edebiyle, ahlakıyla, terbiyesiyle namazın abdestini yapacak. İfşa yapmayacak. Ben 2 dakikada kılıyorum. Ben şu kadar da kılıyorum. Anlatma kardeşim. Namaz seninle Allah arasında. Vaktinde kılacaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adam sordu. Allah Celle Celaluhu en sevdiği amel nedir? En sevdiği. Bak en sevdiği zirve amel. Vaktinde kılınan namaz. Ezan okundu, tak camidesin. Anında. Bir kimse, bak konuşturan Allah, kusura bakmayın konuşuyorum ama çenem açıldı, konuşturan Allah. Bir kimse 40 gün boyunca camide, cemaatte, imamın arkasında, hoca Allah Ekber, o Allah Ekber. Bak iyi dinle burayı. Hoca Allah Ekber, o Allah Ekber peşine. Yani yetişecek. Aynı anda başlayacak. 40 gün 5 vakit namazı camide, cemaatte kılarsa Allah Celle Celaluhu ona 2 beraat verir. Bir, münafıklıktan beraat. 2, cehennemden beraat. Müsait olan, vakti olan bunu yapsın. 40 gün. Emekli olduktan sonra yap. Beni ilgilendirmez. Ama yap. Niyet et. Niyet. Ya Rabbi şu anda bunu duydum, niyet ettim. İnşallah ölmeden ben bunu yapacağım. Niyet edersen amel defterinde sağ tarafında o sevabı görürsün. Ne alakası var ya diyen adama şunu söyleyeyim. Adam bir tanesi bir dağın yanından geçiyor. Dağın. Ya Rabbi dedi, keşke şu dağın tamamı altın olsa onu ben Allah yolunda tasadduk etsem dedi. Ve ona zamanın peygamberi geldi, dedi ki Allah Celle Celaluhu seni o dağın tamamını altın olmuş ve sen de onu insanlara Allah için yardım etmiş gibi senin amel defterine yazdı dedi. Ameller niyetlere göre. Ben niyet ettim inşallah. Elhamdülillah. Niyet etmeyen düşünsün. Allah niyet etmeyene de akıl fikir versin. Amin. Adam camiye gitse onu yapacak, <laughs> adam namaz kılmıyor. Sıkıntı orada. Namaza başlatın. Namaza başlayın. Namaza başlatın.